Anneciğim. Babacık gitti oğlum. Rüzgar. Anneciğim. Cici kuşum. Fıstık kuşum. Rüzgar. Anneciğim. Ay ısırma oğlum. Isırma. Isırma ya. Niye kıt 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 yapıyorsun? Hı? Niye ısırıyorsun anneciğim? Ha? Sen akıllı bir kuşsun. Sen cici bir kuşsun. Cici kuşları ısırmaz. Yuvanı temizleyelim mi anneciğim bugün? Ha? Cici yapalım değil mi? Cici yapalım. Cici. Rüzgar da cici zaten, değil mi? Ha? Yanlışlıkla ısırdı beni. Değil mi anneciğim? Rüzgar, cici kuşum, fıstık kuşum. Anneciğim. Gel, gel. Gel oğlum, gel. Gel. Yerim ben seni, yerim seni. Akıllı kuşum benim. Isırırım seni, seni ısıracağım, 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 ısıracağım. Isıracağım seni. Isıracağım valla. Valla ısıracağım artık. Ben seni ısıracağım ya. Hep sen mi ısıracaksın? Kıt yapacağım seni. Kıt yapacağım. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Isırdım ısırdım. Ayaklarını ısırdım Rüzgar'ın. Rüzgar'ın ayaklarını ısırdım. Isırdım. Bana ne? Isırdım işte. Rüzgar. Öpücük at anneciğim.